Merhaba, ben psikolog Pınar Ulupınar Erakay. Toplum Sağlığı ve Eğitim Şube Müdürlüğü'nde görev yapıyorum. Dünya Sağlık Örgütü tarafından pandemi olarak ilan edilen yeni koronavirüsü, yaygın bulaşma potansiyeli ve sağlığımız üzerinde oluşturduğu tehditle birlikte alışkın olmadığımız sosyal mesafe ve izolasyon gibi korunma yöntemleri nedeniyle ruh sağlığımız üzerinde travmatik etki yaratma potansiyeline sahiptir. Sizlere bu süre içerisinde dayanıklılığımızı arttırmak ve baş etmemize yardımcı olacak bazı bilgileri paylaşmak istiyorum. Öncelikli olarak duygularımızı kabul etmek son derece önemli. Bu dönemde günlük rutinlerimizin dışına çıktığımız için korku, endişe, tahammülsüzlük, öfke gibi duygular hissetmemiz son derece olağan. Bununla birlikte unutmamamız gereken bir başka şey, strese herkes farklı tepkiler verir. Baş etme noktasında ise günlük yaşam rutinlerimizi olabildiğince sürdürmek, uyku, yeme, içme düzenimizi tıpkı salgın öncesinde olduğu gibi devam ettirmek, okumak, müzik dinlemek, günlük işlerle meşgul olmak dayanıklılığımızı arttırmaya yardımcı olacaktır. Sosyal mesafe ve izolasyon süreci içerisinde duygularımızı anlatmak, anlaşılmak için internetin, telefonun bize sunduğu imkanları kullanarak sevdiklerimizle bağlantıda kalmak dayanıklılığımızın artmasına yardımcı olacaktır. Elbette ki bu dönemde hepimiz bilgi almak istiyoruz. Son gelişmelerin neler olduğunu, neyin içinden geçtiğimizi bilmek elbette ki farkındalığımızın artması için önemli. Ancak hangi kaynaklardan bilgi aldığımız ve ne kadar süreyle bilgiye maruz kaldığımız bizim dayanıklılığımızın mı artacağına yoksa tahammülsüzlükle mi karşı karşıya kalacağımızın belirleyicisi. Dünya Sağlık Örgütü, sağlık meslek örgütleri gibi güvenilir kaynaklardan bilgi almak, bilgi alma süresini günde 2 saati geçmeyecek şekilde ve parçalı şekilde planlamak, dayanıklılığımızı ve sağlıklı bilgiye ulaşmamıza yardımcı olacaktır. Tıpkı bizler gibi çocuklarımız da şu anda bir sosyal mesafe ve izolasyon süreci içindeler. Onlar için içinden geçtiğimiz salgın sürecini anlamak bizlere göre biraz daha zor. Dolayısıyla çocuklarımız için yaşlarına uygun, kısa, somut, net, anlaşılır ve doğru bilgiler vermek, sağlıklı haber kaynaklarından aldığımız bilgileri onlarla paylaşmak, günlük yaşam pratiklerini, uyku, yemek, egzersiz gibi aktivitelerinin devam etmesini sağlamak son derece önemli. Çocuklarımız ayrıca bu süreçle birlikte hiç de alışkın olmadıkları uzaktan eğitim sürecini deneyimleme çabasındalar. Bu süre içerisinde teknolojiye uyum sağlamak, bilginin farklı yerlerden alışına adapte olmakla ilgili güçlükler yaşayabilirler. Evimizde mümkün olduğunca onlar için bir çalışma ortamı ayarlamak, bu süre zarfında yaşadıkları güçlüklerle ilgili onlara destek olma çabası içine girmek kendilerini güvende hissetmelerine yardımcı olacaktır.
Benzer bir şey ileri yaştaki aile büyüklerimiz için de geçerli. Elbette ki günlük rutinlerin dışına çıkmak herkes için korku, kaygı, endişe ve tahammülsüzlük yaratan duyguları beraberinde getirir. Bu dönemde aile büyüklerimizin günlük hayatlarının normali olan uyku, yemek, ilaç saatlerinde gösterdikleri tahammülsüz davranışlarla karşılaşabiliriz. Korku, kaygı, endişe, agresyon gibi davranışlara karşı sakin ve sabırlı yanıtlar vermek, olağan gelişmeler hakkında aile büyüklerimize de kısa, net ve açık bilgiler sunmak, sadece olumsuz gelişmeleri değil, olumlu gelişmeler hakkında da kendilerini bilgilendirmek onların dayanıklılığının artmasına yardımcı olacaktır. Unutmayın ki hiçbirimiz kurban değil, aktörüz. Koşullar değişmekle birlikte hala kendi gemimizin kaptanıyız. Bu süre zarfında edindiğimiz bilgileri ilerleyen zaman için bir büyüme ve olgunlaşma fırsatı olarak görmek de bizim bakış açımızla ilgili. Elbette ki zaman zaman bu duygulardaki artışlar, tahammülsüzlüğümüzün yükselmesi, endişemizin artması, zaman zaman kendimizi çaresiz hissettiğimiz noktalarda destek arayışı içinde olabiliriz. Belediyemiz tarafından başlatılan Psikolojik Çağrı Merkezi'nde 12 uzmanımız sizlerin sorularına yanıt vermek ve sizleri desteklemek için çağrılarınızı yanıtlıyor. 293 95 95 numaralı çağrı merkezinden tüm İzmirliler ihtiyaç duyduklarında destek için arayabilirler.